Esas bu sorular sorulmalı. İnsanlar tarafından icat edilen adına farkındalık günü denilen günleri hiç sevmem. Çünkü o günlerde sadece gösteriş ve adet yerini bulsun diye etkinlikler yapılır. Gerçek sorunlar ve çözümler konuşulmaz. Halbuki farkında olmak için sorunları ve çözümlerini konuşmalıyız ve yetkililerden bu sorunların çözülmesini istemeliyiz. Eğer her sene aynı sorunlar gündeme geliyor ve çözüm yoksa hiç kusura bakmayın, hiçbir şeyin farkında değiliz. Niye mi böyle başladım? Hemen açıklayayım. iki Nisan Otizm Farkındalık Günü'ydü. Ben o gün televizyon kanallarını ve sosyal medya platformlarını dikkatlice takip ettim. Televizyonda bir programa denk geldim. Canlı yayınlanan bir programdı. Bir psikoloğu çağırmışlar, sunucu soru soruyor, psikolog da yanıt veriyordu. Sunucunun sorduğu birkaç soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Otizm bir akıl hastalığı mıdır? Psikolog bu soruya şaşırdı. Hayır dedi. Otizm bir akıl hastalığı değildir. Biz daha çok şizofren ve benzeri rahatsızlığı olanları akıl hastası olarak kabul ederiz. Sunucu, peki hocam otizmli bireyler iyileşebilir mi sorusunu yöneltti. Psikolog, elbette iyileşebilirler. dört yaşına kadar teşhis koyulup tedaviye başlanırsa, yani işinin ehli kişilerden doğru eğitimler alınırsa otizm vakalarında düzelmeler olabiliyor. Bunun örnekleri de var. Ancak burada dört yaş çok önemli. dört yaş geçilirse düzelme maalesef azalıyor. Unutmayın, otizmin bir tek sebebi var, o da eğitim dedi. Ben psikoloğun bu cevabından sonra oradaki sunucunun yerinde olsam sizce ülkemizde otizmlere verilen eğitimler yeterli mi sorusunu sorardım. Ancak sunucu alakasız sorularla devam etti ve programı bitirdi. Ben de her zamanki gibi gülümsedim. Belli ki soruları hazırlayanlar ve sunucu dersini iyi çalışmamış. Her zamanki gibi adet yerini bulsun diye bir program yapmışlar. Halbuki konusunda uzman olan bir psikoloğu çağırma, çağırmışsınız. Tam konu eğitimin önemine gelmiş. Ülkemizde bu çocukların eğitim gereksinimlerinin ne kadarını devlet karşılıyor diye sorsanız aylık sekiz ders karşılıyor. Eğer özel gereksinimli bireyin fizik tedaviye ihtiyacı varsa o da bu sekiz dersin içine dahil oluyor. Takdir edersiniz ki ayda sekiz derste bu çocukların hiçbir şeyine yetmiyor. Çoğu aile eğitim giderlerini kendi cebinden karşılamaya çalışıyor. Ancak günümüz şartlarında ekonomik güç belli bir yere kadar dayanıyor. Cevabını alırsınız. Bunlar birileri kızar diye konuşulmuyor. Otizm bir akıl hastalığı mı sorusu soruluyor. Ayrıca ben olsam otistik ünlülerden de bahsederim.
İlk aklıma gelenler dünyaca ünlü matematikçi ve bilim adamı Albert Einstein, Microsoft kurucusu Bill Gates, dünyaca ünlü klasik müzik bestecisi Wolfgang Amadeus Mozart ve Apple'ın eski C E O'su Steve Jobs. Bu isimlerin hepsi otizm tanısı almış kişilerdir. Gördüğünüz gibi saydığım isimler acayip zeki kişiler. Peki ben yine bir soru sormak istiyorum. Niye bizim ülkemizde böyle dünyaca ünlü isimler çıkmıyor? Hiç kızmayın, bunu hepimizin düşünmesi ve sorgulaması gerek. Üzülerek söylüyorum, biz gittikçe soru sormaktan korkan bir topluluk haline gelmeye başladık. Hele son zamanlarda kimse doğru soruları sormuyor. Bence başımıza ne geliyorsa biraz da bunun için geliyor. Doğru cevaplara ancak doğru soruları sorarsak ulaşabiliriz. Biz bunu hep atlıyoruz. Ondan sonra da bir arpa boyu ilerleyemiyoruz. Bakın buraya yazıyorum. Bu gidişle gelecek sene iki Nisan'da yine aynı konular konuşulacak. Çünkü doğru sorular sorulmadığı için yaşanan sıkıntılar düzelmeyecek. Bizde şöyle bir algı var. Yetkililerden bir şey isterken ya da derdimizi paylaşırken çekiniyoruz. Unutmayalım, makamı ve mevki ne olursa olsun yetkililer bu sorunları çözmek için o görevde. Bu yüzden biz bu sorunları ne kadar dile getirirsek, doğru soruları ne kadar sık yetkililere sorar, sorunları çözüm istersek bu sorunları o kadar çabuk çözeriz. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Özge Nur Dilber. Bolci'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi Konuşan Yazılar.